Call of Duty yirmi dokuz Ekim iki bin üç. Çıktığı dönem kesinlikle onu Medal of Honor'dan farklı ve üstün kılan büyük özelliklere sahip değildi. Tabii bu kendi türünde hiçbir yenilik getirmediği anlamına gelmiyor. Yenilenmiş yapay zekasıyla, scripted sahneleriyle savaşın en sıcak bölgelerini oyunculara tanıtmıştı. Bilmeyenler varsa oyunun yapım aşamasındaki kod adı Medal of Honor Killer'dı. Yıllar sonra tüm oyun dünyasının da fark edebileceği gibi Call of Duty Medal of Honor'ı sollayacaktı. Tabii yılların geçmesine lüzum yoktu. Call of Duty'nin henüz ilk oyunu bile yeterince satmış, ikincinin kapısını aralamıştı. Call of Duty iki ilk oyundan tam olarak iki yıl sonra iki bin beşte piyasaya çıkarak bazı radikal değişikliklerle hayranları da mutlu etmek bir yana dursun, modern oyunların temelini atacak mekanikleri barındırıyordu. Örneğin ilk oyundaki can barı tamamen ortadan kalkmış, yerine günümüzde de kullanılan can yenileme dinamiği getirilmişti. Bu da yetmemiş, ilk oyunun çıktığı döneme kıyasla yepyeni olan yapay zekasını daha akıllısıyla değiştirmişlerdi. İlk oyunda nerede olduğunu sürekli gören düşmanlar ikinci oyunda kendi görüş ve duyuş konilerini kazandılar ve bu da savaşa alternatif yaklaşımları getirdi. İlk iki oyunun dağıtımcısı Activision olsa da geliştirici ekip Infinity Ward'tu. Üçüncü oyunsa bir yıl sonra Treyarch tarafından geliştirildi. Seriye büyük bir yenilik getirmek yerine var olan şematiğin üzerinden ilerlediği için oyuncular tarafından üstünde durulmadı. Tabii tek sebebi de bu değildi. Call of Duty üçten sadece bir yıl sonra çıkacak olan Call of Duty Modern Warfare o güne dek kimseciklerin görmediği sinematik bir aksiyonla kapıya dayandığında shooter oyunları altın çağını yaşıyordu. Infinity Ward'un geliştirdiği Modern Warfare oyuncular üzerinde öyle büyük bir etki yaratmıştı ki kimse bir yıl sonra Treyarch'ın yaptığı ve oldukça iyi bir oyun olan World at War'u umursamamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nı o güne değin birçok oyun anlatsa da Call of Duty'nin oyun dünyasının en büyük birkaç markasından birine dönüşmesiyle birlikte Infinity Ward günümüzde bile hala Modern Warfare seri üretimine geçerken bir yandan Modern Warfare kadar oynanmayan ama en az onun kadar iyi olan spin-off başka bir seri daha vardı.
On your feet, soldier! We are leaving!
Black Ops serisi. İlk oyun dokuz Kasım iki bin onda piyasaya çıktığında bir Call of Duty'den beklenilen her şey vardı. Patlamalar, komplolar ve savaşın siyasi tarafı da cabası. Ancak Black Ops'ta beklenmeyen şeyler de bulunuyordu. Kimse bir Call of Duty oyunundan böylesine kendini ciddiye alan bir hikaye beklemiyordu mesela. Dolayısıyla beklentilerin ötesine geçen spin-off serinin ikinci oyunu yalnızca iki yıl sonra oyuncuların beğenisine sunuldu. İkinci oyun en az ilki kadar başarılı olmak bir yana dursun, seriye getirdiği yeniliklerle Infinity Ward'un Modern Warfare ikisine tokat gibi bir cevaptı. Devam oyunu öyle değil, böyle yapılır der gibiydi. Tabii şu falanca şirket hikayesi tekrar nüksetti ve üçüncü oyunla birlikte seri büyük bir çöküş yaşadı. Zaten Black Ops dört hikaye modunu bile içermiyorken beşinci Black Ops'un yani Cold War'un anlatısı ilk oyuna yetişmeye çalışırken Kotor'dan arakladıklarını iyi kullanamayarak sınıfta kaldı. Black Ops günümüzde bile hala devam ediyor olsa da kabul etmemiz gereken bir gerçek var ki ara sıra iyi denemeleri olsa da ilk iki oyunun kalitesine yetişemedi. Dolayısıyla bu videoda Black Ops serisini, daha doğrusu ciddiye alınması gereken ilk üç oyunu tek bir videoda eleştiriyor olacağız. Aynı zamanda bu oyunların hepsi görev odaklı yekpare bölümlere sahip olduğu için aralarındaki en iyi bölümü de seçiyor olacağız. Son olarak bu video üç Black Ops oyununun yalnızca tek oyunculu kısımlarına odaklanıyor. Yani üçüncü oyunun asıl öne çıktığı yerin çok oyunculu oynanış olduğunu göz ardı etmesek de dikkat etmek istediğimiz yer ne çok oyunculu ne de zombi modu. Biz odağımızı single player deneyimleri üzerinde tutacağız. Lafı fazla uzatmadan kemerlerinizi bağlayın. Soğuk savaşa gidiyoruz.
Öncelikle Black Ops'un ilk oyununun koca külliyattaki en iyi ikinci oyun olduğunu söyleyerek başlamakta fayda var. Ve yalnızca çıktığı dönem baz alındığında değil, günümüzde bile Soğuk Savaş'a nispeten insani bir yerden yaklaşan anlatısıyla hem havalı Call of Duty Amerikalıları arasında sırıtmamayı başarıyor hem de onu özel kılacak yanlara sahip olabiliyor. Serinin içinde gerçekten unutulmaz karakterler var. Safkan Amerikalı Woods'dan tutun direnişin sembolü Victor Reznov'a kadar ilmek ilmek işlenen bir senaryoyla karşı karşıyayız. Yalnız şu belirtilmeli, tabii ki Call of Duty standartlarına göre ilmek ilmek işlenen bir senaryo bu. Genel olarak edebiyat veya film dünyasında zaten görmediğimiz bir anlatıya sahip olmasa da Black Ops, Call of Duty'den beklenmedik derecede gerçekçi ve hassas konuların etrafından turlayıp parmak basmayı ihmal etmiyor. Alternatif bir soğuk savaşı anlatan oyun, Soğuk Savaş'ın tarihinde de önemli yerleri olan Domuzlar Körfezi ve Vorkuta gibi birçok lokasyonu konu alırken bunların her birine kendi yorumunu ekleyerek hem bu savaşın hastaları için bile taze bir içerik sunabiliyor hem de Fransız kalanlar özelinde dikkat çekici olabiliyor. Ve evet, bu arada günümüzde bile oyunun hikayesi hala taş gibi. bin dokuz yüz altmışlarda Alex Mason adında bir karakteri canlandırarak Soğuk Savaş'ın sıcak çatışmalarının yaşandığı bazı bölgelerde vakit geçiriyoruz. Alex Mason'ın bir görev sırasında alıkonulup üzerinde akıl kaybettiren deneyler yapılması fazla uzun sürmezken Vorkuta toplama kampından kaçtığımız bölüm tüm birinci şahıs nişancı oyunları arasında en iyi bölümlerden biri olmayı başarıyor. Üstelik Victor Reznov'la da tekrardan karşılaşıyoruz. Evet evet ilk defa değil, tekrardan. Çünkü Victor Reznov aslen geliştiren ekip Treyarch'ın bir önceki oyununda World at War'da bulunuyordu. Oyunun Domuzlar Körfezi çıkmazında başlayan öyküsü Vietnam Savaşı'nın yükseldiği zamanlarda son bulurken Alex Mason ve Hudson karakterlerinin flashbackleriyle şekillenen anlatı Modern Warfare'ın aksine bıçağın tek bir yüzünü farklı bakış açılarıyla anlatmayı tercih ediyor. Hudson'ın sorgu sahneleriyle birlikte hafızasını tazeleyen Mason bizi Tayland'ın komşusu Laos'tan Kanada'nın soğuk bölgelerine kadar götürüyor. Tabii ki tıpkı Modern Warfare'de olduğu gibi tek bir karakteri yönetmiyoruz. Bir iki görevde C I A kıdemlisi Hudson ve direnişin sembolü Victor Reznov'un da kontrolü elimize veriliyor ve bu sayede Soğuk Savaş'ın farklı cephelerde nasıl nüksettiğini hem daha iyi anlıyor hem de Modern Warfare'ın birbirinden bağımsız bölümlerinin aksine oyuncu olarak hikayenin iskeletine her daim yapışıp kalıyoruz. Oynanış olarak üzülerek belirtiyoruz ki Black Ops biri herhangi bir Modern Warfare oyunundan ayıran pek özellik bulunmuyor. Bu arada bu eleştirinin elle tutulur bir gerçekliği de yok çünkü oyunun çıktığı yıl iki bin on dostlarım. Henüz Activision'ın Call of Duty'yi damızlık inek gibi sağmadığı, üretken şeyler deneme arzusu güttüğü yıllardan bahsediyoruz. Aslında bakarsanız oyunun genel deneyiminde onu özel kılan shooter ögelere sahip olmasa ve nereden bakılırsa bakılsın Modern Warfare birin ciddisi gibi gözükse de içerisinde hiç filler yani doldurucu bölüm olmadığını söylemekte fayda var. Malum bilirsiniz bütün Modern Warfare'lar yanında kıytırık birkaç görevle gelir. Black Ops'ta da bu operatör bölümlerinden biri var ancak Treyarch bizi sadece pilot koltuğunda oturtmayı değil, Ekibin nereye gideceğine dair komut verdirmeyi de amaçlamış ve üstelik değişen kamerayla birlikte aynı bölüm içerisinde emir verdiğimiz ekibi de oynayabiliyoruz. Yani oyun aslen ikizine bağlı kalan ögeleri genişletmeyi amaçlamasa da bölüm çeşitliliği baz alındığında birkaç şey deniyor. Örneğin Vietnam tünellerinde geçirdiğimiz kısa sekans, oyunda görmeyi beklemediğimiz kadar gergindi. Tabii ki bunun ana sebebi bu kısmın oyun bizi nadiren yalnız bıraktığı bölümlerden biri oluşu. Zaten bu tünel sekansı da sadece beş dakika kadar sürüyor. Bölümün kendisi de vasatın üstünde, bunu da eklemekte fayda var. Black Ops'tan önce bir oyunda Vietnam'ı bu kadar iyi görmemiştik. Pekala, Vietnam'ı konu alan nişancı oyunları Black Ops'tan önce de tabii ki vardı. iki bin üçün Vietcong'u önde gelen oyunlar arasında olsa da Men of Valor gibi Black Ops'a yakın sinematik anlatıya sahip olan bir örneğini bile görmüştük. Lakin her ne kadar taraflı bir şekilde anlatsa da imkanların ve bütçenin de etkisiyle Black Ops Vietnam'ı hiç olmadığı kadar havalı göstermişti. Ama kesinlikle bu bölüm yaklaşık dört saatlik hikaye modunun en iyi görevi değil. Az önce de üzerinden geçtiğimiz Vorkuta bölümü, Victor Reznov'un isyan çağrıları ve dikta naralarıyla yalnızca Black Ops birin değil, franchise'ın en iyi bölümlerinden biri. Öve öve bitiremediğiniz All Ghillied Up bölümüyle rahatlıkla sidik yarıştırır. Bir başka konuya, grafiklere gelecek olursak, tabii ki de iki bin on yılında çıkmış bir oyunu günümüz standartlarına göre değerlendirmeyeceğiz. Ama ve lakin ara sahne koreografilerinin grafikler ve dönemle bir bağ olmadığını, harika gözüktüklerini de eklemekte fayda var. Velhasıl kelam Black Ops bir, üç buçuk saatlik bir Michael Bay filmi tadında olmasına rağmen söz konusu yönetmenin işlerine nazaran artık klişeleşmiş hikayesini iyi anlatmayı başarabiliyor. Hop! Bu videoya devam etmeden önce Black Ops'ları oynamamda bana çok yardımcı olan Q R D Spark N beşten de bahsetmek istiyorum. Kendisi aslen bir PlayStation dört kontrolcüsü olsa da internet sitesinden sipariş verebileceğiniz dongle ile birlikte PlayStation beşte de kullanılabilir hale geliyor. DualShock dört ve DualSense'e nazaran öne çıktığı asıl yerin direkt olarak Hall Effect teknolojisine sahip olması olduğunu belirtmiş olayım. Hall Effect joystickler manyetizmalarını kullanarak oyuncuların baş belası stick drift probleminin minimuma inmesini sağlıyor. Bu da kontrolcünün ömrünü tabiri caizse ölümsüz hale getiriyor. Spark N beşi kendine has kılan tek yer Hall Effect joystickleri de değil bu arada. Aynı zamanda ayarlanabilir ışıklarıyla ve performans moduyla da yalnızca tek oyunculu değil, çok oyunculu oyunlarda da refleksif vuruşlar yapmanız mümkün. DualShock'la yan yana getirdiğimizde biraz daha büyük olduğunu, dolayısıyla ele daha iyi oturduğunu söylemekte fayda var. Bu çok amaçlı bir kontrolcü olduğu için kutusundan gelen telefon tutucuyla da oyun deneyiminizi mobilde devam ettirebilirsiniz. Kontrolcüyü yaklaşık bir aydır test ediyorum ve herhangi bir sıkıntısını, tuşlarının basış şekillerinin vesaire değiştiğini görmedim. Ayrıca Street Fighter gibi kombolu dövüş oyunları da oynuyorsanız kontrolcünün istediğiniz makroyu atayabileceğiniz pedalları da bulunuyor. Açıklamalardaki linkten ürüne ulaşabilirsiniz. Black Ops ikiden devam edelim. Devam oyunlarını hepimiz biliyoruz. Genel kanı göz önünde bulundurulduğunda oldukça berbat olurlar. Dead Space ikiden tutun Borderlands'e kadar bu böyledir. Açıkçası Black Ops ikinin gelecekte geçtiği fikri bizde ön yargı oluşturabilirdi. Ancak Black Ops iki ilk oyun kadar iyi değil kesinlikle tabii ama oldukça başarılı bir devam oyunu. Üstelik devam oyunu olmanın hakkını da veriyor çünkü içi yenilik dolu. Tabii yeniliklere gelmeden önce hikayenin hangi yöne evrildiğini bilmemiz gerekiyor çünkü ilk oyunla göbekten bağlı. Ne yazık ki ikinci oyun Modern Warfare'dan nasibini alarak aynı iskeletin etrafında bir oraya bir buraya Sıçradığımız, geçmiş ve gelecek arasında gitgellerimizin bulunduğu bir oyun. Şöyle ki ilk oyundan sonra kafayı sıyırmış Alex Mason hayatını kaybedince dünya iki bin yirmi beş yılında iyice kapitalleşmiş ve insanlar şirketlerin boyunduruğu altında yaşamaya başlamıştır. Artık ne soğuk savaş vardır ne de modern warfare. Aslen savaşımız daha çok dijitaldir. Tamam tamam yani bu bir Black Ops oyunu olduğu için aslen soğuk savaş hala devam ediyor ama bildiğimiz şekliyle değil. Çin'in madenlerini Amerika'ya vermeyi reddetmesiyle birlikte iki ülke arasında süregelen gerginlik Menendez sayesinde körüklenecek ve Amerika'yı çok büyük ama gerçekten büyük tehditler bekleyecektir.
My ass. Raul fucking Menendez. Asshole.
Alex Mason'ın oğlu David Mason olarak pisliği temizlemek de bize ve bizden havalı ekibimize düşer. Hem babamızın katilini aramaya koyulur hem de Menendez'i durdurmaya çalışırız. İkinci oyun gelecekte geçiyor olmasına rağmen ilk oyunun açıklarını birçok farklı bölümle kapatarak Menendez gibi bir villain'ın motivasyonunu daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Hikaye gelecekte geçtiği için ruhunu kaybettiği önyargısına kapılınabilir ancak durum kesinlikle bunun tam aksine. Geçmişe gidip hikayedeki bazı açıkları kapattığımız bölümler düşman motivasyonunu anlamamıza, gelecekte geçen bölümlerse dostlarımızın vizyonunu kavramamıza yardımcı olduğu için anlatı ilk oyun kadar kendini ciddiye almıyor olsa da hala başarılı ve üstelik artık oyunun hikayesindeki bazı şeyleri ufak tefek değiştirebiliyoruz. Tabii ki Black Ops ikinin öne çıkan yanlarından biri olmasa da değişiklik adına bu tarz şeyler getirmeleri gayet hoş. Zaten aslen ikinci oyunda değişiklikten bol hiçbir şey yok. Gelecekte geçen anlatı beraberinde tabii ki de bölüm çeşitliliğini getirecekti ve işin güzel kısmı sadece gelecekte geçen bölümler değil, geçmişte yani yetmişlerde geçen bölümlere bile çeşitlilik eklemişler. Aynı oyunda hem Afganistan'da at üstünde roketle helikopter düşürebiliyoruz, hem de yamaç paraşütüyle mekana girip Amerika'nın ne demek olduğunu ispatlayabiliyoruz. Yanan uçaktan Haiti'ye dalış yapabiliyor, Los Angeles'tan başkanı tahliye etmeye çalışabiliyoruz. Bölümler gerçekten akla kazınır nitelikte. Tabii hepsi değil, nedendir bilinmez Treyarch ekibi Black Ops ikiye bölge savunma modu getirmiş ve oyuncuya bu modu zorla oynattırıyor. Ne hikayeye ne de oynanışa katkısı olan bu bölümler oldukça sıkıcı ve tempoyu düşürüyor. Olmasaymış daha kaliteli bir oyun olurmuş dedirtiyor. Zaten oyunda temponun oynanamaz dereceye gelmesi an meselesiymiş. Dakika başı yarı interaktif ara sahne var. Eğer hiç Call of Duty ile aranız yoksa ve bunun ne demek olduğunu bilmiyorsanız, hani şu sadece kamerayı kontrol ettiğiniz, karakterin kapı açarken veya özel bir animasyona girerken oyunun kullandığı ara sahne şekli işte. Black Ops ikide bunlardan gırla gidiyor. beş dakikada bir yarı interaktif ara sahne var. Oyun asla oyuncunun yakasını bırakmıyor ki aslen bu oyun franchise'ın diğer isimlerine kıyasla biraz olsun oyuncuyu rahat bırakmak isteyen de bir oyun. Oyunun sonunu değiştirebilmek şöyle bir yana dursun, oynanışınızı da değiştirebiliyorsunuz. Bölüme girmeden istediğiniz silah kitini seçebiliyor, silahlara dilediğiniz eklentileri takabiliyorsunuz. Bu çeşitlilik açısından ileriye atılmış bir adım olsa da mermiler felaket hızlı bitiyor. Dolayısıyla bölümü oynamaya devam edebilmek için düşmanlardan düşen silahları kullanmaktan başka çare kalmıyor. iki dakika sonra mermisi bitecek olan silahın kostümizasyonuna vakit ayırmak angaryadan başka bir şey değil. Üstelik mermilerin hızlı bitmesinin sebebi akıllı düşmanlar gibi nedenlerden dolayı değil ki zaten oyun çok kolay. İlk oyunu normal zorlukta deneyim ettiğim Gibi ikinci oyunu da aynı şekilde oynamamıza rağmen Black Ops ikinin kolaylaştırıldığı tartışmaya kapalı. İlk oyunda mekansal okuma becerinize yük bindirmeden oynamanız imkansıza yakınken ikinci oyun gerek özel dürbünleri gerekse de size bir türlü ateş edemeyen düşmanlarıyla beceri gerektiren bir nişancı oyunundan çok anlatısal tecrübelerle benzer yerde duruyor. Black Ops ikinin en iyi bölümü ise açık ara Zaman ve Kader bölümü. Bu bölümde Raul Menendez'in geçmişine dair bir anıyı oynuyoruz. Oyunun antagonistiyle empati kurmamıza neden olan nadir F P S görevlerinden biri. Alex Mason ve Woods'un perspektifinden geçmişe gidip Menendez'in kız kardeşi Josefina'nın başına gelenleri görmek hem anlatısal hem duygusal açıdan vurucu. Menendez'in delirmiş halini oyunun bize oynatması da güzel bir jest olmuş. Sayın The Last of Us Part iki, kötüyü oynuyorsun konsepti yeni bir şey değil. Kalk bakayım ayağa, abin geldi. Velhasıl kelam Black Ops iki beklediğimizden iyi bir devam yapımı olmayı başararak Modern Warfare iki saçmalığının çok üstünde bir oyun olmuş. Getirdiği bazı yenilikler ve oyunun hikayeli modunun oyuncuyu sürekli online oynamaya teşvik etmesi tempoda büyük boşluklar açsa da bu gibi hatalar bölüm çeşitliliği nedeniyle göz ardı edilebilir. Aslına bakarsanız üçüncü oyundan sonra Black Ops ikiyi evde yukarıda bir yerlere yerleştirmemiz, öpüp başımıza koymamız lazım adeta. Lafı fazla uzatmadan son oyuna dalalım. Call of Duty Black Ops üç benzerine rastlanması zor derecede kötü bir oyun. En hafif tabiriyle vasat bir iş. Aslında bakarsanız kusurlu, ayıplı bir ürün olarak da nitelendirilebilir. Evet evet, Activision için ofiste sıradan bir çarşamba günü daha. Hikayemiz bir rehine kurtarma göreviyle başlıyor ve oldukça etkili bir başlangıçla bizi direkt sihir çemberine sokuyor. Daha sonra ise bu başlangıcın hiçbir önemi olmadığını, çünkü teknolojinin çok ilerlediğini ve bedenin tamamen iyileştirilebildiğini öğreniyoruz. Yani evet, şu güzelim çarpıcı ara sahnenin aslında hiçbir önemi yok. Black Ops üçün olayı ise kısaca C I A teröristlere karşı. Hı hı, sadece bu kadar. Ha evet, bu bir Black Ops oyunu olduğu için ekstradan ihanetler falan da var. Yerseniz. Hikaye iyice yalama olmuş anlayacağınız. Ancak biraz abartmış olabiliriz. Zira aslında yüzeysel olmamaya çalışan bir olay örgüsü söz konusu. D N I adı verilen bir teknolojiyle insanların zihinlerinde yapay savaş ortamları kurarak askerlere tecrübe kazandırmayı amaçlayan C I A'nin hesaba katmadığı şey, D N I zımbırığının insan zihninde büyüyen bir virüse de sahip olmasıdır. Dolayısıyla hikaye başta basit bir terörizm intikamı gibi görünse de devamında fark ediyoruz ki arkadaşlarımız da birer birer D N I virüsüne kapılıp akıllarını yitirmeye başlıyorlar. Görevimiz ise kurtarabildiğimiz herkesi kurtarmak ve buna kendimiz de dahil. Maalesef oyunun ikinci yarısı Black Ops'un kokain bağımlısı yazarlarına kurban olmuş. Donuk orman denilen yapay savaş ortamlarından sonra hikaye gittikçe karmaşık hale geliyor. Bakın dikkat edin, derinleşmiyor, karmaşık hale geliyor. Üstelik ilk iki oyundaki plot twistlerin hayranlar tarafından sevildiğini fark etmiş olan Treyarch'ın Black Ops üçün sonuna da bir plot twist koyması ne şaşırttı ne de sevindirdi. Ek olarak hikayenin elle tutulur hiçbir şeyi anlatmadığının oyun da farkında, çünkü görevlere girmeden önce üstte karakterler aralarında yaşadıkları şeylerin dedikodusunu yapıp hikayeyi tartışıyorlar. Kısacası bu oyunun hikayesi seküler ailenin insel çocuğu tadında, mide bulandırıcı ve çoğu zaman dinlemek işkence gibi.
Uzun yıllardır nişancı oyunu yapan bir ekibin bir başka nişancı oyununu yaparken en azından hikayesini kötü yapsa da bildiği yoldan gittiği için oynanışını iyi yapacağını düşünürsünüz, değil mi? Eğer ki böyle düşünürseniz Black Ops üç özelinde yanılırsınız. Bunu nasıl becermişler kim bilir, ancak oynanış hikayeden daha da kötü. Hatırlarsanız ikinci oyun için mermilerin çok hızlı bittiğinden dem vurmuştuk ve silah özelleştirmenin bir anlamı olmadığını anlatmıştık. Belli ki önceki oyunla alakalı Treyarch'ın kuyruğuna basılan tek durum bu olmalı çünkü her adım başına mermi koymuşlar. Bu defa da mermimiz asla bitmiyor. Ama Treyarch abiler bunu da düşünmüş olacak ki artık yerden silah almak gibi bir durum da söz konusu değil. Göreve girmeden ve bazen de görev sırasında teçhizatımızı değiştirebiliyor ve ancak öyle ilerleyebiliyoruz. Geriye atılmış adımlar arasında yapay zeka da geliyor. Dostlarım, oyunda yapay zeka yok. Altını çiziyorum, yapay zeka kötü değil. Direkt olarak yapay zeka hiç yok. Düşmanlar çoğu zaman sipere geçmek gibi bir kaygı gütmüyorken güvende oldukları yerden anında çıkıp oltanıza balık olabiliyorlar. Takipçi karakterler konusunda iş daha da vasat. Bu takipçi karakterler genellikle Call of Duty'nin sinematik aksiyonunun bel kemikleridir. O yüzdendir ki ana karakterlerden daha çok sevilirler. Bu sinematik aksiyonun bel kemiği ögeleri arasında aksiyon sekansları da geliyor ki Black Ops üç bu konuda da sınıfta kalıyor. Çünkü bu aksiyon sahnelerinin geçişleri çoğu defa kamera perspektifi değiştiği için anlaşılmaz derecede kafa karıştırıcı olabiliyorken bir yandan da hiç yumuşak değiller. Resmen oyunun oynanabilir olması için hiçbir yan yok. Şimdiden uyaracak arkadaşlara da seslenelim. Evet dostlar, oyunun çok oyunculu odaklı çıktığını biliyoruz ancak bu aynı paraya hikaye modunu da sattıkları gerçeğini değiştirmiyor. Sıra geldi bu vasat oyunun en iyi bölümünü seçmeye. Aslında bakacak olursanız bütün bölümler birbirinin aynısı olduğu için herhangi bir tanesine tırnak içerisinde iyi dediğimiz an zincirleme bir etkiyle hepsi bundan nasibini alabilir. Örneğin oyunun ikinci yarısındaki donuk orman sekansları görsel açıdan etkileyici olsa da gereğinden uzun sürdüğü için en iyi bölüm kategorisine sokamayız. Aa evet, oyunda meh bir boss savaşı var. Söz gelimi en iyi bölüm o. Kötünün iyisi yani. Bu arada bir Call of Duty geleneği olarak oyunun ara sıra iyi denemeler ortaya koyduğunu söylemeliyiz. Örneğin çürümeye yüz tutmuş bir laboratuvarda ayaklanan robotlarla yalnız kalmak gayet iyi bir fikir. İlk defa denk geldiğiniz zaman böyle vasat bir oyunda eğlendiğiniz nadir anlardan biri de olabiliyor esasında. Ancak oyun daha sonra bu iyi fikri sekiz defa daha kullanmayı tercih edince bölüme lanet ediyorsunuz. Donuk Orman bölümü için de geçerli bu. Oyunun son iki saatini söküp atsak genel deneyim asla etkilenmez. Aksine bu sıkıcı oyun daha kısa sürdüğü için nispeten daha katlanılabilir bir hale gelir. Velhasıl kelam Black Ops üç çıktığı dönem yok olmaya yüz tutmuş tek oyunculu nişancı deneyiminin üzerine hayranlara ayıp olmasın diye giderek istemeden ve gönülsüzce iş yapıldığında ortaya nedenli iğrenç bir mahlukat çıkabileceğini kanıtlamış bir yapım. Eğer Call of Duty'yi seviyor ve hatta çok çok seviyorsanız Black Ops üçten uzak durun.